Selamlar YouTube. Bugün sizlerle beraber bütün iksirlerin yapımını göstereceğim. Videoya like atıp kanala abone olup videoya yorum yapmayı unutmayın. Bu sizin için çok kolay ama bana çok büyük bir destek sağlıyor. Yaptıysanız teşekkürler. Bu arada bütün yorumlara da kalp atıyorum. Onu söyleyeyim. Bir de Bedrock'taki karakterimi Java'ya da getirdim. Ve Bedrock videosu artık yapı kapışması yaparsak gelecek. Çünkü Gökdeniz de bilgisayara geçti. Bu iyi haber. Onu da söyleyeyim. Hemen şuraları da kapatayım. Videoya başlarken az önce kırdım. Şimdi burada size bütün iksirleri göstereceğim. Burada sadece bir iksir yok, o da şans iksiri. Çünkü şans iksiri yapılmıyor. İlk öncelikle görünmezlik iksiri. Hepsinde garip iksir gerekiyor. Garip iksiri de iksir tezgahında neler vardı su şişesinin üstüne koyarak yapıyorsunuz. İlk öncelikle gece görücü iksiri. Gece görücü iksiri altın avuçla yapılıyor. Bekleyelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gece görücü iksiri yaptık. Bu arada Redstone'la size Redstone'la süresini uzatırsınız. Işık taşıyla gücünü çoğaltırsınız. <clears throat> Barutla patlayıcı yaparsınız. Ejder nefesiyle de başka bir halini yaparsınız. Yerde kalan halini kısa süre. Oraya gelin. Şu. Kalıcı. Kalıcı iksir yaparsınız. Bu temel 8 eşyadan biridir. Bu 4 saydıklarım. Neyse. Temel 8 eşyayı videonun sonunda zaten anlatacağım. Gece görüşü iksiri oldu. Şimdi sıçrama iksiri var sırada. Bekleyin. Evet arkadaşlar, sıçrama iksiri de yaptık. Sıçrama iksiri de tavşan ayağıyla. Gece görüşü altın avuçla. Sırada ateş direnci var. Şunu düz yapayım. Ateş direnci magma kremi ile yapılır. Hemen şunu şuraya koyalım ve bekleyelim.
Evet arkadaşlar, ateş direnci iksirimiz doldu. Bu arada bunları normal koysanız çalışmaz. Şuraya bir tane şey koymanız lazım. <laughs> Blaze tozu. Ben Blaze tozu koydum. Sırada hız iksiri var. Şeker iksiri diyecektim az kala. Hız iksiri de şekerle yapılıyor. Koyalım ve bekleyelim. Evet arkadaşlar, hız iksiri doldu. Çeviklik iksiri yani kısaca. O zaman sıradaki iksir kaplumbağa terbiyecisi iksiri, yeni güncellemelerle kaplumbağa ustası iksiri diye geçiyor. Bu da kaplumbağa kabuğu olmuş. Kaplumbağa kaskı. Kabuk. Kaplumbağa kaskıyla yapılıyor aslında bu iksirde. Bu iksirin ne işe yaradığını bilmeyenler varsa size yavaşlık ve direnç verir. Direnç yoksa normalde altın elmayla alınır. Bunu herkes bilir yani. Büyük ihtimalle. Yavaşlık 4. Aman yavaşlık. Evet, yavaşlık 4, direnç 3, 20 saniye ikisi de. Bunları hızdan süresini uzatabiliyorsunuz tabii dediğim gibi. Sırada suda nefes alma iksiri var. Kirpi balığıyla yapılır. Zehir iksiri falan zannetmeyin. Zehir iksiri başka şeylerle yapılıyor. Onu göstereceğim birazdan. Bekleyelim. Evet arkadaşlar. Su altında nefes alma iksirimizi de yaptık. Sırada tabii ki de ağzımda sağlık. Hemen koyalım ve bekleyelim. Parlayan karpuzla yapılır. Söyleyeyim. Görüyorsunuz ama söylememe gerek var bence. Bekleyelim. Evet arkadaşlar. Bu da oldu. İyileştirme iksiri. Discord sunucuma da katılmayı unutmayın. Yeni Discord sunucusu açtım. Discord hesabım gitti diye. Zehir iksiri örümcek gözüyle yapılır. Hemen o zaman yapalım. Bu arada siz bekleme alanı hızlandırılmış görüyorsunuz. Normalde böyle bekliyorum işte. Yani böyle. Birazdan olur herhalde.
Yoksa sen sahte Minecraft falan oynuyorsunuz demeyin. İnanmıyorsanız hatta Minecraft Launcher'ı açayım. Game Pass'imi de göstereyim. Gast gözyaşı. Yenileme iksiri.
O zaman temel 8 eşyayı size anlatayım. Barut patlayıcı yapar, erken nefesi kalıcı yapar. Ondan sonra redstone uzatır, ışık taşı tozu güçlendirir, yenileme iksiri oldu bu arada. Ondan sonra su şişesiyle, garip iksirle yaparız. 5 tanesini saydık. Blaze tozuyla yapma, tezgaha koyup o çalışmasını sağlarız. Son olarak da neyi saymadım ben? 8. kaldı sadece. Ha, Nether Wart'la da garip iksir yaparız.
Garip iksir değil bu arada o dediğim su şişesi. Bu arada arkadaşlar Blaze tozuyla da aynı zamanda güç iksiri yapabiliyoruz. Hatta göstereyim.
Güç iksirine gelmişiz zaten. Ha, bir 7 tane saymışım ben, bir de mayalı örümcek gözü var. O da iksiri zıttına çevirir. Evet arkadaşlar, oldu.
Kuvvet iksiri. Burada da zayıflık iksiri var. Zayıflık mayalı örümcek gözüyle de aynı zamanda zayıflık iksiri yapıyoruz. Neden olmadı? Neden olmuyor? Bir sorun falan mı var? Koyabiliyorsak olması lazım. Yavaş düşüş iksiri oluyor ama bu neden olmadı? Yanlış bilgi vermeyin. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bir yanlışlık oldu galiba. Birazdan doğrusunu gösteririm. Arkadaşlar bunda bir bug varmış. Cidden sadece su şişesiyle oluyormuş. Diğerleri su şişesiyle olmuyor. Onu belirteyim. Bunda bir bug olduğu için sadece su şişesiyle oluyor zayıflık iksiri. Çünkü ben daha önceden yapmıştım. Bundan dolayı biliyorum. Hemen böyle de yavaş düşüş iksiri yapılıyor.
Mesela yani böyle yavaş düşüş iksiri.
Ve oldu. Bunlarda neden hiçbir şey yok diye sorarsanız Hemen direkt bunları şöyle yapayım. Zıttına çeviriyoruz. Yavaşlık iksiri, hız iksirini mayalı örümcek gözünü koyarak yapıyorsunuz. Görünmezlik iksirini, gece görüşü iksirini ne mayalı örümcek gözü koyarak yapıyorsunuz. Yavaşlık iksiri oldu. Şimdi görünmezlik iksiri de olur. Anında hasarı da anında sağlıkla yapıyorsunuz. Ha. Yanlışlıkla kırdım. Aferin bana. Hemen şuradan Blaze Rod alıp yapayım. Bakın anında hasar iksiri oldu. İksirleri de göstereyim. Bakın böyle işte. Çoğu kişi iksirini merak ediyor olabilir. Hatta ben göstereyim. İkinci yavaşlık 4 ve direnç 3 veriyor. Burada da görünmezlik iksiri var. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Videoya like atıp kanala abone olursanız teşekkürler ve yorum yaptıysanız. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.